Sen de aday olarak varsın.
Ben neden? Manav, buna ihtiyacım yok. Ben böyle çok mutluyum. Biliyor musun Manav? Benim tek istediğim sensin. Para değil. Manav, seninle birlikte çok güzel günler geçirdik. Onların anıları bana yeter. Hatırlasana. Birbirimizi ilk gördüğümüz gün nasıl da yağmur yağıyordu. Sen bana şemsiyeni vermiştin. Ve evlendikten sonra bir şeye ihtiyacım olduğunda hep yanımdaydın.
Ne yapıyorsun?
Manav, şurası birazcık kaşınıyor. Ne zaman çok sıcaklasam hemen şuram kaşınmaya başlıyor Manav. Lütfen kaşı kaşı kaşı.